Ambulans çağır. Hemen.
Ben huzura kavuştum.
Şşş, yorma kendini.
Bin kere vursam içim soğumayacak.
Acele edin.
Masum oldu ortaya çıkmamalı. Ölüsünün bile aklanmasına tahammülüm yok. Ay bir de ister misin? Hem o çöl faresi hem de buzlar kraliçesi hayatımızdan defolup gitsin.
Hep merak ettim. Öyle apar topar evlendin ya, mutlu oldun mu?
Ben bir karar verdim Harika.
Eşinizi kimin vurduğunu biliyor musunuz?
Afife Demirhanlı. Gitseydin her şey yarım kalırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.